Ağamın da kıymetlisi olacaksınız ve varisi.
All right. Öyle yapalım o zaman. Nasıl olacakmış bu iş ya?
Seyran okula gidecek, bu besbelli. Bu ne demek oluyor? Ferit de Halis Ağamın o çok istediği torunu kucağına veremeyecek.
He yani.
E'si elinizi çabuk tutarsanız o torun Ferit.
Çektiğim nedir ya? Yıllar
Seni,
Ya ne seni? Ne seni Sultan?
ben seni çok özlüyorum.
Allah'ım çıldıracağım ya. Sultan sen kafayı mı yedin? Sen manyak mısın Sultan? Delirdin mi sen? Çık dışarı hadi.
Ne oluyor burada?
Biz ne bilerek yapsın Seyran işte.
O Melisa Vargas. Herkes onu başarılarıyla tanıyor. Onun hikayesinin ardında kimler var? Mesela zorlanan, düşen ama hep devam eden Vargas. Aslında seni sen yapan, devam etmeyi seçtiğin o an. Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında. Hayat seni zorladığında duracak mısın? Yoksa Supradyn durma, devam et.
Şaşırmış. Uzatma sen de ya.
Allah Allah. Nedense pek inandırıcı gelmedi bu bana ya Ferit'ciğim. Sultan Hanım böyle basit hatalar yapacak birine benzemiyor çünkü. Değil mi Ferit? O kimin, nerede, kiminle, ne zaman olduğunu gayet iyi bilir. Öyle değil mi?
Affedersiniz. Ben sizi bahçede görünce Ferit Bey de çıktı sandım.
Sanmayın Sultan Hanım. Ben de başka şeyler sanmaya başlarım o zaman. Sonra sonu kötü olur.
Siz ne demek?
Buldum ama şimdi sen de daha iyi bilirsin diye sana da bir sormak istedim, göstermek istedim. Baksana.
Hmm, aa evet.
Ha.
Çok güzeldir burası. Biliyorum burayı.
Ha, iyi süper.
Bakayım. Evet evet.
<laughs>
Ee, buraya rezervasyon yaptırmak biraz zor ama nasıl?
İyi.
Çok güzel değil mi?
Ya sen ablama bakma. Ablama kalsa çay bahçesinde kutlayacağız.
Seyran'ı aldık göklere çıkarttık. Şimdi canı ne isterse onu yapıyor. Eğer bu evin hanımı sen olsaydın her şey bambaşka olurdu.
Doğru, ben anlamam tabii mekandan falan.
Abla. Ya abla şaka yaptım ya. Vallahi şaka yaptım. Bozulma hemen. Abla.
Şş. Bana bak. Sen artık çok olmaya başladın ha. Bir değil, iki değil bu. Elimde kalacaksın bak Sultan.
Ferit, ben artık her şeye razıyım. Duydun mu beni? Biz niye böyle olduk Ferit? Sen niye böyle oldun?
Lan deli deli konuşma. Seyran duyarsa ne olur sen farkında mısın? Çıldırtma beni.
Çıldır. İstersen çıldır. Artık hiçbir şey umurumda değil. Ben seninle böyle olmaya dayanamıyorum, anlamıyor musun?
O zaman kapı orada. Bana bak. Dayanamıyorsan çekip gideceksin. Sultan, bu sana son şans. Eğer bir daha en ufak bir yanlışını göreyim, en küçük bir hatanı göreyim, kapı dışarı ederim seni. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim.
Anlaşıldı.
Ay. Abla inanabiliyor musun ya? Okulumu kutlamak için yemeğe çıkıyoruz. Bir tek geriye babam kaldı. Onu da artık hani Ferit halleder diye düşünüyorum. Abla sen iyi misin? Ha? Bir durgun görünüyorsun.
Yok iyiyim, bir şey yok. Ee, Kaya'yı çağıracak mısın?
Ay yok abla, kayamaya karıştırmayalım şimdi ne olursun. Ferit zaten hayatta istemez. Ben de yani o yemekte şimdi bir gerginlik çıksın istemiyorum.
Seyran, sen iyice kocacı oldun ha.
O ne demek abla ya?
Ne demek ne demek ya? Kaya'ya ayıp değil mi? Çocuk o kadar uğraştı, arkanda durdu okula gidebilmen için. Çağırmamak olmaz.
Yani evet, bence de ya, haklısın da Ferit işte bu abla yani onun ne yapacağı belli olmaz yani.
Sen böyle hep Ferit'in suyuna mı gitmeye başlayacaksın artık? Eski Seyran'a ne oldu? Nerede o? Hayır, okula da gitmeye başladın artık. Tamam, eski Seyran geri dönsün, o gitsin okuluna. Yoksa yani bu halinle nasıl bütün bunların üstesinden geleceksin bilmiyorum.
Abla sen iyi misin? Hı? Babam falan mı bir şey yaptı? Doğruyu söyle, biraz gergin görünüyorsun çünkü.
Gergin değilim tamam. Ee, ben Kaya'yı çağırırım. Tamam sen Ferit'e haber verirsin.
Abla ya.
Halis ağam bu dünyadan göçtükten sonra yerini kime bırakacak? Size mi? Ferit'e. O zaman o da size zırnık koklatmaz. Hayatı da size zindan eder. Kendinize böyle bir şey yapacak mısınız? Kaya diyorum. Eğer onunla evlenirsen bu yalının hanımı sen olursun. Kaya'nın ne düşündüğünü merak etmiyor musun? Gönlü var sende. İlk görüşte hemen etkilenmiş. Ama çekiniyor biraz.
İnsanın dışı içini yansıtırmış derler.
Şu kılığım, kıyafetim pek hoşunuza gitmedi anladığım kadarıyla.
Yani evet. Yani ancak benim saf kardeşim seni kale alır zaten.
Biraz büyük laflar etmiyor musunuz acaba? Havlu için tekrar teşekkür ederim. Umarım her ihtiyacım olduğunda orada olursun.
Çok beklersin.
Sen gözüktüğün gibi biri değilsin.
O ne demek?
Komiksin. Zeki insanlar komik olur.
Tipine bakıp laf ettik ama içinle dışının bir olmadığını görmüş.
Çok çektik. Anam kahrından öldü. Ya bunca yıl bizi orada bir başımıza koydular ya. Bu herif bizi Türkiye'ye sokmadı. Ya bir kere ya, bir kere ara be arkadaş. İyi misiniz, aç mısınız, tok musunuz, ne haldesiniz? Para gönderiyor ya ağam, bizi satın aldı. Sonra da arayıp hadi gelsene diyor. Olur, geliriz. Aha geldik, buyur.
Ben asıl zaten senin Halis Bey'i kandırmana çok şaşırıyorum. En çok bunun şokunu yaşadım yani.
Bir tek onu değil ki, hepsini kandırdım. Ya sen beni yalıda bir görsen, iyilik meleği. Ayı Kazım yok mu? Bana sevgi pıtırcığı diyor.
Kim? Kazım Bey sana mı diyor?
Ee, bana diyor, ne şaşırdın. Ama ben göstereceğim onlara o sevgi pıtırcığını. Ulan hala ölmüş anamla uğraşıyorlar ya. O ayı Kazım, o kazule Tattuç. Ya ulan siz insan mısınız be? Yaşattığınızı yaşamadan bu dünyadan gitmeyeceksiniz.
Kaya ne diyor peki?
Ne desin, şaşırıyor çocuk. Ya benim Korhanlara yaranmak için değiştiğimi düşünüyor. Onun da tek derdi Korhanlardan intikam almak. Bir de bana kızıyor ona engel oluyorum diye. Ama ben de istemiyorum.
Bir şey daha olmuş. Ne olmuş?
Sen ne kadar ilgili bir baba da olsan, şakacı, oyuncu da olsan, onu mutlu etmek için bin bir takla da atsan, yine de anne kucağı gibisi yok.
Kim var burada?
Yeni Molfix yumuşacık dokusu, sıvıyı üç kata kadar daha hızlı emen kanallı yapısıyla bebeklerimize hep rahat hissettirir.
E nasıl? Anne kucağındaki gibi rahat değil mi?
Molfix başka. Deneyin mutlaka.
Yok, yok, yok bir şey.
Bu yok bir şey. Bir şey var ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum Ferit, yok bir şey mi? Söyle bakayım ne oldu? Hadi.
Kızmayacaksın ama.
Sen söyle bir bakayım.
Ee,
Maruderm Kozmetik'in sunduğu Yalı Çapkını devam edecek.
Bekleme. Yollara düş. Bugünden yarını deneyimle. Dünyanın bir numaralı elektrikli otomobil üreticisi B Y D artık Türkiye'de. B Y D. Bugün, yarın, daima.
O Melisa Vargas. Herkes onu başarılarıyla tanıyor. Onun hikayesinin ardında kimler var? Mesela zorlanan, düşen ama hep devam eden Vargas. Aslında seni sen yapan, devam etmeyi seçtiğin o an. Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında. Hayat seni zorladığında duracak mısın? Yoksa Supradyn durma, devam et.
Yeni bir dünya uyanıyor. Değişimin farkına var. Ioniq altı.
Sen ne kadar ilgili bir baba da olsan, şakacı, oyuncu da olsan, onu mutlu etmek için bin bir takla da atsan, yine de anne kucağı gibisi yok.
Kim var burada?
Yeni Molfix yumuşacık dokusu, sıvıyı üç kata kadar daha hızlı emen kanallı yapısıyla bebeklerimize hep rahat hissettirir.
E nasıl? Anne kucağındaki gibi rahat değil mi?
Molfix başka. Deneyin mutlaka.
Uzmanlığıyla Duru. Ağız tadıyla, gönül rahatlığıyla. Mahsulü ona gözü gibi bakan çiftçilerden aldık. Siz gözü kapalı güvenip alın diye. En iyi kalite için gözümüzü dört açtık. Lezzetinden ve kalitesinden gözü kapalı emin olun diye. Lezzette seksen sekiz yıllık uzmanlığıyla Duru. Ağız tadıyla, gönül rahatlığıyla.
Bir tohumun üstüne titrediysek, tarla işte deyip geçmediysek, sürdüğümüz toprak değil geleceğimizdir. Haydi ya nasip deyip bin bereket çıkarabildiysek, olmaz, yapılamaz diyenlere gülümseyebildiysek, bilmediğimizi okuyup öğrendiğimizi hayata geçirebildiysek, bugün fabrika ve tesislerimize bakıp dev, devasa, çok büyük diyenlere, siz bir de hedeflerimizi bilseniz diyebiliyorsak, sebebi var. Kalplerimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte şehit ve gazilerimizin sonsuz yankısı. Üstümüzde Cumhuriyet'in hakkı var. Cumhuriyetimizin yeni yüzyıllarına aşkla, şevkle hazırız, minnettarız.
Alışveriş var, bir de kaçmaz fiyatlarla alışveriş var. Alışveriş listenizde yüzlerce lira tasarruf etmek için Getir Büyük'ten kaçmaz fiyatları kaçırmayın.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle yarın Star'da.
Sen ne kadar ilgili bir baba da olsan, şakacı, oyuncu da olsan, onu mutlu etmek için bin bir takla da atsan, yine de anne kucağı gibisi yok.
Kim var burada?
Yeni Molfix yumuşacık dokusu, sıvıyı üç kata kadar daha hızlı emen kanallı yapısıyla bebeklerimize hep rahat hissettirir.
E nasıl? Anne kucağındaki gibi rahat değil mi?
Molfix başka. Deneyin mutlaka.
Bir tohumun üstüne titrediysek, tarla işte deyip geçmediysek, sürdüğümüz toprak değil geleceğimizdir. Haydi ya nasip deyip bin bereket çıkarabildiysek, olmaz, yapılamaz diyenlere gülümseyebildiysek, bilmediğimizi okuyup öğrendiğimizi hayata geçirebildiysek, Bugün fabrika ve tesislerimize bakıp dev, devasa, çok büyük diyenlere, siz bir de hedeflerimizi bilseniz diyebiliyorsak sebebi var. Kalplerimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte şehit ve gazilerimizin sonsuz yankısı. Üstümüzde Cumhuriyet'in hakkı var. Cumhuriyetimizin yeni yüzyıllarına aşkla, şevkle hazırız, minnettarız. Bir tohumun üstüne titrediysek, tarla işte deyip geçmediysek, sürdüğümüz toprak değil geleceğimizdir. Haydi ya nasip deyip bin bereket çıkarabildiysek, olmaz, yapılamaz diyenlere gülümseyebildiysek, bilmediğimizi okuyup öğrendiğimizi hayata geçirebildiysek, bugün fabrika ve tesislerimize bakıp dev, devasa, çok büyük diyenlere, siz bir de hedeflerimizi bilseniz diyebiliyorsak, sebebi var. Kalplerimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte şehit ve gazilerimizin sonsuz yankısı. Üstümüzde Cumhuriyet'in hakkı var. Cumhuriyetimizin yeni yüzyıllarına aşkla, şevkle hazırız, minnettarız. Bir tohumun üstüne titrediysek, tarla işte deyip geçmediysek, sürdüğümüz toprak değil geleceğimizdir. Haydi ya nasip deyip bin bereket çıkarabildiysek, olmaz, yapılamaz diyenlere gülümseyebildiysek, bilmediğimizi okuyup öğrendiğimizi hayata geçirebildiysek, bugün fabrika ve tesislerimize bakıp dev, devasa, çok büyük diyenlere, siz bir de hedeflerimizi bilseniz diyebiliyorsak, sebebi var. Kalplerimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte şehit ve gazilerimizin sonsuz yankısı. Üstümüzde Cumhuriyet'in hakkı var. Cumhuriyetimizin yeni yüzyıllarına aşkla, şevkle hazırız, minnettarız.
Tek bir taneyi bile gözden kaçırmadık. En iyi kalite için gözümüzü dört açtık. Lezzetinden ve kalitesinden gözü kapalı emin olun diye. Siz her seferinde aynı mükemmel tarifi gözü kapalı tutturun diye. Lezzette seksen sekiz yıllık uzmanlığıyla Duru. Ağız tadıyla, gönül rahatlığıyla.
Her yeni başlangıçta, her keşifte, her kalp atışında. Kilometreler sadece gittiğin mesafeyi değil, yaşadığın hayatı gösterir. Skoda, her kilometrede hayat. Skoda.
Bekleme. Yollara düş. Bugünden yarını deneyimle. Dünyanın bir numaralı elektrikli otomobil üreticisi B Y D artık Türkiye'de. B Y D. Bugün, yarın, daima.
En derin aşk bu renkler, cesaret ister. Hikaye sensin, burada durma, gücünü göster. Sınırlarını kaldır, heyecanı uyandır, gençliğini canlandır. Almila,
Hayat aslında göründüğünden daha renkli. Şimdi sen de hayatının hikayesini yazmaya yeni güzel odandan başla.
Mila, bu senin hikayen. En derin aşk bu renkler, cesaret ister. Hikaye sensin, burada durma, gücünü göster. Sınırlarını kaldır, heyecanı uyandır, gençliğini canlandır. Almila,
Hayat aslında göründüğünden daha renkli. Şimdi sen de hayatının hikayesini yazmaya yeni güzel odandan başla.
Mila, bu senin hikayen. En derin aşk bu renkler, cesaret ister. Hikaye sensin, burada durma, gücünü göster. Sınırlarını kaldır, heyecanı uyandır, gençliğini canlandır. Almila,
Hayat aslında göründüğünden daha renkli. Şimdi sen de hayatının hikayesini yazmaya yeni güzel odandan başla.
Mila, bu senin hikayen.
Maruderm Kozmetik'in sunduğu Yalı Çapkını devam ediyor.
Ne yaptın? Hallettin mi bakayım?
Yes. Güzel bir yemek, sonrasında da eğlence.
Hmm. Aferin kız sana. Vallahi sen benimle yaşaya yaşaya bana benzedin ha Seyro.
Ee, üzüm üzüme baka baka demişler.
<laughs> Ee, bir şey daha olmuş. Ne olmuş?
Yok, yok, yok bir şey.
Bu yok bir şey. Bir şey var ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum Ferit, yok bir şey mi? Söyle bakayım ne oldu? Hadi.
Kızmayacaksın ama.
Sen söyle bir bakayım.
Ee, ablam yemeğe Kaya'yı da çağırmak istedi.
Pardon pardon. Ne istedi ablam?
Kaya'yı da çağırmak istedi.
Niyeymiş o?
Vallahi bilmiyorum Ferit. Yemin ederim sana hayır dedim, gelmesin dedim. Çok itiraz ettim ama tutturdu gelsin de gelsin diye, anlamadım ki.
Suna'ya bak sen. Peki. Madem ablam bu kadar istedi. Gelsin.
Nasıl yani, bu kadar mı? Bir şey demeyecek misin?
Yo, okey. Gelsin.
Ferit bak şimdi burada okey diyorsun da sonra benim burnumdan getirme ne olur ya. Bozuşmayın sonra orada, tamam mı?
Yok be Seyran. Bana ne ya? Madem ablan çok istiyor gelsin işte. Bir şey yok.
İyi peki madem öyle diyorsan. Bak unutma Ferit. Bu akşam en mutlu günümü kutlayacağız, tamam mı?
Aynen öyle. Hmm. Güzelim benim. Aynen öyle. Maşallah.
Evet.
Bir derdi var gibi geldi bana. Üzüldüm. Sanırım Orhan Bey de öyle düşünüyor.
Orhan Bey mi?
Evet, Orhan Bey de Dicle'nin yanındaydı. Sultan, istersen kızınla konuş, bir derdi varsa benimle konuşsun. Orhan Bey böyle şeylere karıştırmaya lüzum yok, öyle değil mi?
Evet, ben konuşurum tabii.
Kolay gelsin.
Orhan Bey mi?
Evet, Orhan Bey de Dicle'nin yanındaydı. Sultan, istersen kızınla konuş, bir derdi varsa benimle konuşsun. Orhan Bey böyle şeylere karıştırmaya lüzum yok, öyle değil mi?
Evet, ben konuşurum tabii.
Kolay gelsin.